Aa, dur bakalım sesim açılıyor mu? Aa, çaresiz derdimin sebebi belli, dermanı yaramda arama doktor. Çaresiz derdimin sebebi belli, dermanı yaramda arama doktor. Tamam sesim yerindeymiş. <laughs> Çık asmaç. Arkadaşlar müzik tarafını dinlemek istemeyenler çıkıp Insta'ya geçebilir direkt oradan. Hatta gidip şuradan son videoyu... Dur. Onu yapmayı unuttuk oğlum. Onu yapalım, öyle şey yapalım, kapatalım. Bakın şimdi. Bak şimdi düşünün, benim yayınımdasınız. Evet, şu an ben kendi yayınımı izliyorum bak. Şu an benim yayınımdasınız. Bak şu an uf bu yakışıklıyım. Aa benmişim. Bak şimdi. Son videoyu beğenmeniz kaç saniye sürecek bakacağım. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3. Tamı tamına sadece 3 dakika sürdü. Gördüğünüz gibi. Anka House teşekkür ediyorum. Sizin kaç dakika sürecek gelin bakalım. Anka House'tan da bir nakit yağmuru geldi. Teşekkür ederim. Bir tane daha geldi. Çok sağ ol, çok sağ ol Anka House. Sizin kaç saniye sürer arkadaşlar? Ya bir gidin bir beğenin de gelin yani. O kadar 6, 7, 8, 9. 3 dakikanı mı aldı? Yuh be. Ben bunun akorunu da yapmayı unuttuk. Akorunu da yapalım. Bakalım durun. Yaraladım. Evet bakıyorum. Akorunu yapak. Bu arada beğenenlerin bildirimi geliyor. Beğenenleri okuyacağım şimdi birkaç tanesini.
Dakika değil saniye cellat yazmış. Onu zaten ben demedim ki, orada yazılanı okudum ben. Üf. Ana son kokarken sofralar yaşlandırıyor beni aynalar. Aman aman dur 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 şimdi dur. Ne söylesek arkadaşlar acaba? Bir yol na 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 na. Gül ki sevgilim mi? O nereden çıktı birdenbire? Bakayım dur. Gül ki sevgilim mi istiyorsunuz? Tamam. Hiç olmazsa alakasız bir şarkı. 5, 6, 7, 8, 9. <clears throat> Bu sabah yerini kimler almış diye düşündüm kalktığımda. Sıkıntı çemberinden mi? Oo kardeşim oha, sen nerelere gittin? Ah yan mı çalayım kardeşim burada? Anason mu? Söyle söyle. Söylemiyor musunuz? Dur bakıyorum. Hani bir su getirsene ano. Ana bir kadar su getir.
Su getirdim bir şarkıdan.
Susadım, su isterim, susadım, su isterim. Aa, neydi lan o şarkı? Aa, dur lan dur dur.
Vay be anam kadın.
Su getirdim. Ben de Ahmet Arslan isterim bir tane.
Gene geldin. Geldin gene anam kadın. Eskişehir'de salmadın. Kaçtık İstanbul'a da geldin. Bu arada saçların çok güzel olmuş.
Karşıdan isterim. Teşekkür ederim. Kullanayım böyle.
Aa, sanki ilk baktığım gözlerdi gözlerin. Duyduğum en güzel şarkı sesin. Sabah uyanmak artık başka, çok başka. Çünkü sabahlar artık senle, hep senle. Na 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 na. Her şey senle, ilk aşk belki senle, senle, senle. Karışmak güzel senle, her şey senle. İlk aşk belki senle, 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 hep senle. Sanki ilk tuttuğum ellerdi elleri. Yağmur yağmur ıslak tenin, gece ışığı artık başka, çok başka. Çünkü geceler artık senle, hep senle. Na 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 na. Her şey senle, ilk aşk belki senle, senle, senle. Karışmak güzel senle, her şey senle. Hayaller güzel senle, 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 hep senle. Güzelmiş. Her şey senle özüm, her şey sizle kızım.
Cellat bir tane istek parça alabilir miyim?
Anladım.
Ne olur ama su getirdim. Ahmet Arslan'dan bir tane bir şey söyle bana.
Oğlum manyak mısın sen? Çocukları niye?
Seviyorlar çocuklar da.
<laughs> Çocuklar Ahmet Arslan mı seviyorsunuz cidden?
Seviyorlar vallahi.
Hangisini seviyorlar?
Seviyorlar bütün parçalarını biliyorum ben.
Hangisini oğlum? Anam, hangisini anam kadın?
Bildiğim bir tanesini söyle.
Hasan Kahraman, teşekkür ediyorum.
Bildiğim.